Aleykümselam birader.
Ne yapıyorsun dayı?
Aleykümselam kardeşim.
İyi birader, sen ne yapıyorsun?
Oğlum bu G T A'daki adam değil mi lan?
Bu farklı bir çar abi.
A P O diyorlar dayı bana.
Misafirin burası mı?
G T A'da
Ha.
Aynen dayı, beğenemedin mi misafiri?
adamın yumrukladığı adama
Marul.
Yok hocam da bu fil hediyesini kapatsam mı diyorum sanki.
benziyorsun sen.
Kapanmıyor dayı, baktım ben. Onur onu ya, halledemez miyiz ya, şu fil hediyesini kapatamaz mı?
Teyzemin oğlu Fransa'daydı, Almanya'ya kaçtı.
Dur şimdi kapatayım da onu halledeyim hemen.
Almanya'da mıydı? Anadolu.
İşim yok başka.
Fil geliyor kardeşim, kaç yaşında adamım, fil mil yani hoş değil.
O icap etmez Can.
Ne?
Marul.
Bak şapkayı böyle taktım fili yememek için.
Tamam.
Eyvallah.
Benim teyzemin oğlunun e, akrabaları.
Eyvallah.
Kimle kim şimdi?
Herkes tek.
Yani.
Herkes tek mi? O nasıl oluyor dayı? Ya anladım.
Herkes kendi önünden yer. Can.
Gemisini kurtaran kaptan.
Anladım ben.
Can sen kaç yaşındasın ya?
Anladım. Anladım dayı.
Can sen kaç yaşındasın?
Onur abi. Tamam. Onur abi.
yirmi dört dayı.
Ha, ben otuz iki yaşındayım bak. Haberin olsun. Bak benim üstümdeki kaza. Gördün mü?
Yardım yardım.
Şapkayı takmışsın.
Aleyküm.
Araban kim bilir kaç model.
Sami abi.
Arabada yaşıyorum dayı ya ben.
Marul.
Vallahi.
Ekmek falan.
Marul. Marul.
Yaşarsın tabii.
Arabadayız yani, sıkıntı yok.
Onun bu kadar. Birader ne iş yapıyorsun orada?
Masaj salonu açtım Türkiye'de, oradan gelir geliyor dayı.
Vallahi.
Ha.
Allah Allah, gelebiliyoruz mu?
Mutlu son mu?
Vallahi masaj salonu açtım. Gitmek istiyorsan söyleyin.
Mutlu son mu?
He?
Mutlu son var mı?
Ekstra var.
Can, bu vize vize işlerini hallediyorsunuz birader.
Abi mutlu son ne oluyor ya tam olarak?
Yok dayı. O kadar da yapamıyoruz dayı ya.
on dakikayı kapatacağım.
Ya Mef salağa yatma, bu tribini oynama Mef, mutlu son ne demek sorusunu sorma.
Buluşunca yaparım sana. Marul buluşacağım onunla ben. Yaparım ona mutlu son.
Nereden bileyim? Ben masaja mı gittim?
Ya Mef Adana'da gizliden götürüyorsun.
Manyak mısın oğlum sen? Manyak mısın lan?
Adana'da gizliden götürüyorsun D M'den yazanları.
Şırdancının arkasındaki yere gidiyor.
Şırdancı kim ya?
Kaburgacı Yaşar Usta'nın arkasına gitmiyor mu sanayide?
Reklam. Abi bu reklam alıyor, yayında da
Arkadaşlar iki katı açılacak şimdi.
O şırdancı
oynuyor.
Marul'un sesi kapanmıyor.
Mehmet geçen anama sövdü. Onu
Marul'un sesi
Bak abi
bulmamız lazım.
Hayır hayır.
kapanmıyor. Marul.
Hayır.
Geçen anama sövdü o şırdancı Mehmet.
İki katı arkadaşlar.
Mutlu son ne demek?
Geçen anama sövdü.
Cümle bir koyacağım birader.
seksen altı kişi. Kolumun şurası ağrıdı biliyor musun? Kolumun burası ağrıdı stresten, sinirden. seksen altı kişi.
Ya Mef sen de böyle ciddi ciddi
Burada da
Ben erkeklerle buluşmak istesem zaten erkeklerle bir araya gelirdim.
erkek rolleri yapma. Yapma Mef, yapma.
Arkadaşlar rabarba olmasın lütfen.
Kadroya bakarım. İğrenç bir ya.
Lütfen rabarba olmasın.
Ya şu sakalıyla, şu tipiyle, şu şapka yakışmış mı sana hiç ya?
Abi seksen altı.
Ne demek
seksen altı.
Yo güzel adam.
yakışmış mı kardeşim ya? Geçen saçını üçe vurmuşsun.
Bu Can.
O neydi öyle, simitçiye benziyordun.
seksen altı kişi.
Can bu arada hesabın hesabın kapanmış.
Geçen üçe vurmuşsun saçını.
Ben seni izliyorum, seni seviyorum dostum.
Evet, üç dakika. Marul, nerede izliyorsun
Ee,
Aynen, eyvallah eyvallah.
lan? Nerede izliyorsun?
yani açtırabilirsek açtıralım, yardımcı olmak isterim.
Nerede izliyorsun Marul? Üç katı. Nerede izliyorsun Marul?
Onur. Yanlış anlama da sen yokken biz var.
Hamsi'nin gay sağ ol.
Abi şimdi iki katı, pardon
Tamamlayamadık bunu lan.
Aga
iki katı.
Abi herkes tek, herkes tek.
yenilmeyelim lan. Oğlum neredeyim lan ben? En aşağıdayım lan.
Son Mohikan teşekkür ediyorum. Hamster'in gay. Baba ne oldu bu?
Kurtarın lan beni.
Aramıza beton yetmez lan bunun için.
Baba ne oldu lan bize?
Ananı satayım, herkes tekli dedim ya. Kurtarın beni ya.
İki katı hep beraber ay.
Dayı ben niye daha demin üç katını tamamlayamadım? Harbi rezilsiniz lan. Hiçbir işe yaramıyor. Allah belanızı vermedi. Anca fil atın lan. Anca fil atıyorsunuz kardeşim.
Oldu mu?
Başka hiçbir şey yok.
Son Mohikan, Extreme Guy,
Makarayı oradan
Başka hiçbir şey yok. Anca fil atın.
Ahmet Avar, Erkan.
katil oldum.
Abi.
Onur arkandayım.
Marul.
Küstüreceğim seni, sana küsküyü vereceğim.
Marul. Marul. Bunu sen nerede izliyorsun bu? Ne yapıyor oğlum? Yağlı güreş mi yapıyor? Kim bu? Vallahi tanımıyorum.
Oğlum neredesiniz lan?
İsmail Balaban'la güreşini izledim en son
Son
Kim oğlum bu çocuk?
Serik'te.
iki dakika beni kurtarırsınız değil mi chat?
<laughs> Amerika'da videolar çekiyor.
Ne izliyor? İçeriği ne?
Sövüyor, herkese küfür ediyor. Eleştirmen kendisi, yorumcu. <laughs>
Ciddi mi söylüyorsun? Ne yazacağım?
Vallahi ben seviyorum, cidden seviyorum.
Beyler.
İzleyeceğim lan. Ne yazmam lazım? Canbek mi yazacağım?
Şu şarkıyı bir açayım.
Can.
Onur sen bizi tanımıyor musun?
Sen bizi tanımıyorsun herhalde baba.
Hadi ya Allah ya bismillah. Beni kurtarın chat.
Tanımıyorum lan.
Bizi tanıman lazım Onur.
Zor yok abi.
Onur abi diyeceğim bana sen.
Bize zor yok.
Manşerin dört atış eyvallah. Ne? Müziği kapat ne?
Son bir dakika otuz saniye.
Bir dakika bakayım, tanırım bundan sonra. Neymiş adı bakayım? Canbek.
Abi komik adam bro.
Tanırsın beni tanır.
Hadi chat hadi.
Canbequit.
Kendisi yorumcu, TikTok yorumcu.
Ya biz niye en alttayız ya? Ya ne hiçbir şey yaramıyor.
Bak ayı gibi.
Oğlum annem evde yok, açın lan bugün şu dolap yemek yiyor.
Hiçbir şey yaramıyorsun ne?
Protein tozu basıyordur bu kesin. Nos basıyordur.
Mohikan.
Kıvırcık hadi chat. Son bir dakika chat.
Nos nos.
Son Mohikan eyvallah.
Hiçbir şey basmıyorum Onur.
Chat döndük döndük chat.
Hiçbir şey
Yalan söyleme.
Odaklan chat.
Nasıl
basmıyorum.
Bas.
basıyorsun lan? Nasıl basıyorsun?
Hiçbir şey basmıyorum.
Yalan.
Yalan söyleme ortalığı var.
Protein tozu basıyorsundur yüzde yüz.
Hiçbir şey basmıyorum.
Doğru.
Yalan konuşma. Nasıl böyle hayvan gibi oldun?
Sen basıyorsun yani. Sen basıyorsun bak.
Abi
Ben bastım nos bir
Sen
beni kurtarın abi
ara, evet.
ortalığı.
beni kurtarın. Arada hiçbir şey yok.
Benim dosta hiç yok hepsi gerçek.
Arada hiçbir şey yok. Sen elli saniye.
Yalan konuşma.
Son elli saniye beni kurtarın.
Sağ memen sol memen eşit mi?
Sen yalan söylüyorsun. Saçını çevirme.
Kolun kaç santim?
Beyler kim kime basıyor?
Marul nos içiyorlar ve ağırlık kaldırıyorlar. Nos için.
Bot basıyor diyor bana ya. Basıyor diyorlar ya.
Abi.
Ya nerede?
İzniniz varsa ben bir tur mefe bassam olur mu?
Son kırk saniye.
Can hesap açmamayacak mıyım?
Öyle bak öyle.
Beyler globali görüyorum. Nasıl yetişeyim?
Chat
Müzikle terse mi düşsem ben acaba?
Oğlum biz niye basamıyoruz ya?
Böyle anlaşamayacağız gibi
Hiçbir şey yok.
Abi kırk saniye yirmi altı K alırsam global benim.
ekip olmuyor. Onu saldırayım şunu da görsün şimdi. Adam öyle. Müzikten duyamıyoruz ki.
Hadi beni kurtardınız kurtardınız.
Son Mohikan.
Son on beş saniye.
Bacanak hakkını helal et. Baba üçte bitiriyorum bu arada.
Arge chat.
Son otuz saniye kaldı.
otuz saniye.
Abi arada bir şey yok. Arada bir şey yok. beş saniye chat.
Dilevo eyvallah.
Kurtar beni chat.
Dilevo aşkım.
Ya oğlum var ya böyle.
Kurtar.
Bizi makara ettiniz ya.
Anasını satayım hadi ya.
Farka bak.
Ya bu hiçbir işe yaramıyor Mef ya. Bir daha benimle aynı takımda olma kardeşim.
Globali alamayız. İki olduk. İki üç olduk. Neyse canımız sağ olsun.
Ya bu Onur var ya. Bu Onur bot basıyor.
Canımız sağ olsun.
İzlenme basıyor abi. İzlenme basıyor abi bu Onur.
Canbek sana bir basarım görürsün ha. Ayı.
İzlenme bastığını söyle bana.
Takibi aldım seni hayvan.
Bana iftira atıp kaçma. İzlenme basıyorsun sen.
Kabul et takip isteğimi lan. İki oldum bak.
<laughs>
Can, Jahrein'le teke tek çıksana birader.
Onur'u ben yerim bu arada.
Kaç kilosun Canbek?
Harbi yerim.
Kaç kilosun?
Mef.
Ben yetmiş kiloyum dayı.
Yerim ha.
yetmiş beş.
Ya yürü git ya.
Kaç?
Mef cezanı yap.
Kemikliyim ya ondan.
Yürü git Marul, yapmıyorum.
Cezanı yap.
Yap.
Ceza yap dayı.
Oğlum ya Mef kaybetmiş lan. <laughs>
Mef
Lan Mef. O kazanmıştı Allah Allah seni kahretmesin Mef. Al
Mef.
Rezilsin Mef, rezil.
görsün.
O şarkı çıkarmaya benzemez bu işler.
Mef cezanı yap.
Bak gördün mü?
Şarkı çıkarmaya
Konuşuyorsun lan şarkıyla markıyla,
Bak.
benzemez.
onu bir yerde tutma.
He, gördün mü?
Öyle iniyorsun konserde kızların elini tutuyorsun.
Yalandan.
Ha yalandan samimiyet.
Onlar paralı paralı ayarlandı Figüran ajansından.
Yalandan mı?
Canbek.
Yalandan samimiyet yapma lan millete.
Mef cezanı yap.
Oğlum onlar ayarlandı, yardımcı oyuncu hepsi.
Onur abi yalandan samimiyet ne demek ya?
Oğlum
Yalandan elini
Ya gitmiş.
onları ayarladık figüran.
tutuyorsun oğlum kızların.
Arka sokaklar.
Yok sahnede elma yiyor.
Beyler.
Sümeyyeler izliyor seni, Sümeyyeler izliyor.
Canbek.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar. Arka sokaklar.
Abi ben bu Marul'u kurum ama.
Cecelis Mefist.
Arka sokak. Marul bir saniye. Arka Sokaklar dizisindeki figüranlar onlar.
Evet.
Toplu.
Ne?
Her konsere getirtiyoruz onları biz. Evet.
En son A K P mitingine götürmüştük İstanbul'da.
Marul lütfen siyasi şaka yapma. Yuu.
<laughs> Sonra Mef'i konsere götürdük.
Aşağı iniyor kızların elini tutuyor. Valla.
Mefe ceza verin.
Sevmeyecek misin lan sen? Sevmeyecek misin lan?
Can.
Evet.
Bak.
Mefis. Mustafa Cecelis'ten sonra Mefis çıkacak. <laughs>
He.
Şimdi bak aldığın yayına bak neler diyor sana Mef, gördün mü?
Yok yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kimsin lan sen?
Senin yüreğine de yaranına da
Bak.
Evet, gel bırak lan bu işleri.
kurum ben Can.
Kendin ol lan. Bırak şarkıyı markayı.
Bak gördün mü?
Şarkıyı bırak lan, işini yap lan.
Şu Marul'a bak.
Bak hoşuma gitmeye başladı bu çocuk.
Nasıl eğleniyor bak. Abi Marul'a baksana nasıl eğleniyor.
Bırak lan şu şarkı işini.
Kalk.
Ama Mef hakikaten komik şeyler söylüyor. <laughs> Senin de sinirin bozuldu bak. Aldım yayına.
Mef, Adana'da sana bir şırdan dükkan açalım kardeşim.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Burada hata dur dur. Mef'te değil. Burada hata Onur'da. Bu adamı Serdar'la tanıştırmayacaktın.
<laughs>
Sen hatayı orada yaptın.
Doğru söylüyor.
Biz bilemedik.
Yaptın hatayı.
Bilemedik.
Bu adama şarkıyı verdin.
Tanıştın lan.
Hakan Ural'la tanıştırmam lazımdı bunu. Hata.
Bitti bu adam, bitti.
Doğru söylüyor.
Ben diyorum ki hep beraber destek olalım. Adana'da bir şırdan dükkanı açalım. Mefe hayatına devam etsin.
Açalım abi. Bırak bu işleri. Çorbacı yap ya.
Onur abi ben ceza meza yapmıyorum.
Çorbacılık yapacaksın kardeşim.
Cezanı yap.
Bırak şu şarkı işlerini.
Ama yapmayla değil, yemeğiyle ünlü olsun.
Beyler bak çocuğun üzerine gitmeyin çok. Beyler çocuğun üzerine gitmeyin çok.
Ne yapayım? Türkiye'den kaçıp Amerika'ya mı yerleşeyim?
Lütfen.
Ya da YouTube, YouTube'u bırakıp TikTok'ta mı devam edeyim?
Evet lütfen.
Ha?
Evet tamam sakin ol. Ben bir hocanı arayacağım, dükkan baktıracağım. Sakin ol.
Tamam.
Lütfen.
Tamam abi.
Tamam.
Yok YouTube trendlerdeyiz falan. Bot basıyor bir de trendlere girmek için.
Kim bot basmış? Ben bot bassam burada ne işim var?
Ya bırak kardeşim ya, bırak ya işte.
Mev, Mev.
Beyler cezasını yapmadı ki çocuk.
Gözüm.
He cezanı yap dayı ya.
Mev cezanı.
Onur abi de üstüne ceza mı yapayım?
Evet.
Evet.
Hep bu, ama bu söylenenler ceza değildi ki.
Doğru muydu abi?
Hayır oğlum onlar kendi yorumunu kattı.
Evet ceza.
Abi bunlar ne biliyor ki yorum yapsın ya?
Ha cezanı yap Mev. Sakin ol oğlum.
Oğlum saat iki oldu, ben gideceğim yine.
Abi ben haftaya, ben haftaya, ben
Onur bir beş dakika daha at. Cumartesi bugün.
Yapıştırma, yapıştırma var bugün.
haftaya, ben haftaya herkese söylüyorum.
Ne?
Enes Batur'la şarkı çıkaracağım.
Ya dayı kız attın değil mi sen de söylemiyorsun, arkada kız var Onur.
Hayır oğlum Onur diye bak, ikidir bana Onur diyorsun.
Ya bırak baba bu işleri ya.
Ben Enes Batur'la şarkı çıkaracağım.
Bak ikidir bana Onur diye hitap ediyorsun.
Bırak baba bu işleri ya. Bırak bu işleri.
Birlikte olalım seninle bak ha.
İş eğitimi dersi var Onur'un bugün. İş eğitimine katılacak.
Evet. Kabul etsene Varol.
Bana gelmedi.
Hadi be hadi ya. İşimiz gücümüz var kardeşim. Harbi cumartesi bugün ya.
Ne işin var lan?
Var kardeşim işimiz, hadi masaja gideceğim.
Bak güzel kardeşim Mev kaybetti. Ceza vereceksiniz verin. Ona göre hareket edelim.
Mev cezanı yap.
Marul ceza meza yok. Buna koydunuz beni, moral mi kaldı?
Tamam cezası şey olsun, bir daha şarkı markı yapmasın kardeşim.
<laughs>
Yapma kardeşim şarkı markı.
Ben seni okurum bak.
Bak pardon. Bak oğlum nasıl şaka yapıyorsun lan? <laughs>
Çıkarma kardeşim yap.
Can bir daha beni.
Ya, lütfen bak. Ne olursun.
Ya yok kardeşim yani ne bileyim ya, bot basıyorsun falan.
O bizim kardeşimiz bak. Düzgün kelimeleri biliyorsun.
Lan yürü git, ne bot basacağım lan?
Ya bot basma, izlenme botu basmışsın.
Ben bu arada onaylıyorum.
Yok Discord'dayız, oradayız, buradayız.
Can'ı onaylıyorum bu arada.
Neyse kardeşim.
Tamam o zaman bir dakika boyunca Can Mef'le alakalı düşüncelerini söylesin ceza olarak.
<laughs> Tamam.
Dayı şarkı çıkarmaman lazım. Bak ciddiyim.
Kabul ettik. Başla Can.
Şarkı çıkarma. Ne yap biliyor musun? Çorbacı aç bir tane harbiden dediği gibi adamın. Kelle paça, mercimek. Adana'da ufak bir dükkan. Değil mi dayı?
Hayatını kurtar kardeşim. Hayatını kurtarsın.
Ya şu Semih Cenk olmaya çalışma artık ya. Sal şu adamı ya.
Bu Amerika'ya gelse orada sabun mabun köpük mü?
Sal şu adamı ya. Hiçbir şey yapamaz dayı. Hiçbir şey yapamaz.
Yok.
Hiçbir şey yapamaz.
Vallahi. Ben diyorum ki şırdancı açalım ama yapmasıyla yemesiyle ünlü olsun bu.
Mef ne yap et kazan söyle bu P K'yı. Ne yap edip kazan.
Böyle egzotik şekilde şırdan yesin.
Bakın beyler ben bu kadar fazla da ezdirmem Mef'i.
Seni egzotik bir şekilde tutarım şimdi Marul.
Yeter artık.
Ya sen de Serdar'la tanıştırdın bunu.
Bak lütfen.
Başımıza bela ettin. Sonra bize deme.
Bak yapacak bir şey yok. Can lütfen bak.
Serdar'la tanıştırdın adamı. Bırak böyle rollere. Saçını üçe vurup duruyorsun.
Can bak Nesquik gibi ismin var senin de
Mafya mısın kardeşim?
Valla izleyeceğim
yeter tamam.
Ya yok mafya mısın sen yani?
yayını izleyeceğim.
Ney bu saçını üçe vuruyorsun?
seksen kişi. Oğlum Nesquik.
Simitçiye benziyorsun aynı ya.
Oğlum bak sakin olun. Evet seksen.
Simitçiye benziyor kardeşim.
Beyler bir dakika beyler, silahlar havada uçuşuyor şu an, sessiz olalım, sakin olalım.
Beyler hadi yenmemiz lazım bu arada, evet. Harbi.
seksen kişiden gül.
Mef sana demedim mi erkek alırsan böyle olur diye bak.
Lan bu şeyi tamamlayalım ya bu hedefi.
Abi Marul'un da bunun da gelmişini geçmişini Amerika'ya kadar koyayım ya.
Gördün mü? Gördün mü?
Kardeşim bak Amerika'ya söz etme
Bak.
seksen kişiden gül, seksen kişiden.
yani, bu savaşa sebep olabilir ha.
Bu teke tek de döver seni Mef ama.
Beş kişi, beş kişi selam aleyküm.
Oğlum herkes tek, herkes tek.
Son beş saniye abi.
Ne
Gel bir tane
seksen kişi güle tıklıyor.
seni yerim ha bu arada tike tek harbi yerim.
Oğlum yaparız ya. Onur gül Onur.
yetmiş kilo adamdan dayak yemem ben.
Kahretsin, ben de açamadım. Açtın mı Marul?
Chat ne var ne yok ya. Bunları mı ne koyayım ya?
Seninle takımız onu beraber yapacağız ya.
Açtın mı Marul?
Marul'un var ya ben.
Hayır.
Marul seni ben ne koyayım?
Ben de açamadım.
Durun.
yüz elli tane oldum açıyorum ben de karşıda olduğumda. Oğlum herkes tek çift tıklayın lan.
Abi iki katı bas!
İki katını açamadık, onlar açtı.
Beyler Onur'u yiyelim. Onur Onur yok.
Herkes tek mi?
Onur'u yiyelim.
Herkes tek mi?
Herkes tek.
Onur'u yiyelim.
Oo bu kim lan?
Onur'u yemem.
Abi
İşte
Ekranlara
Allah'ına kurban
Fatih
çift tıklayın. Bu çocuk nereden
bas!
Paris.
geldi ya? Chat imdat.
Fatih Paris.
Evet herkes tek. Ekranlara çift tıklayın. Mahşerin zor çantası. Teşekkür ediyorum oğlum, uçtu bunlar.
Abi hoş geldiniz.
Ben ceza yapmayayım bunların arasına lan.
Neredeydiniz ya? Furkan bas, ne var ne yok. Oktar Acar bas.
Yiyelim şu Onur'u yiyelim.
Açtıracaklar.
Hep buraya.
Abi daha iki dakika var, beni kurtarın.
Fatih Paris.
Beyler hadi hadi. Cezalı abi.
Sen kimsin lan? Sen benim kim olduğumu biliyor musun ya? Son Mohikan teşekkür ediyorum Son Mohikan.
Halil Yılmaz ne olur?
Chat ekrana çift tıklayın, herkes tek.
Chat ne var ne yok basın.
Can bir şey mi diyorsun sen?
Efendim?
Tıklayın ne var ne yok basın tıklayın.
He?
Ne oldu? Bir sesini aç diyorlar. Bir şey mi oldu orada?
Yok ya bir şey yok yok. Devam. Onur'u yiyelim dedim ya.
Gasp ediliyor. Önemli değil, gasp ediliyor, gasp.
Cezalı arkadaşlar, cezalı.
Yiyeceğiz ya.
Son
Cezalı.
Cezalı mı bu?
Mohikan. Abi hakkını helal et.
Evet cezalı Can.
Ya mef cezasını yapmıyor dayı ya.
Yürü git, nerede yapmıyorsun lan?
Hayır yapmak zorunda.
Yapmıyorsun kardeşim. Gidip şarkı söyleme o zaman.
Herkes tek.
Bir şeyler yapma.
Herkes tek.
Lan şarkıyla ne alakası var bunun?
Marul bu çocuk Amerika'da mı harbiden?
Bayağı Amerika'da.
Amerika'dayım dayı.
Abi Amerika'da olmasa bunu konuşabilir mi?
Amerika'yı da rehin alıyor lan bu.
Hadi beyler hadi.
Gangsta bunlar.
Cezalı.
Oğlum bak çok yakınız ya sen ya ben patlayacaksın he.
Ya fırlatma atma fırlatma.
Son Mohikan sağ ol. Chat ekranlara çift tıklayın. Abi son elli sekiz hep beraber. Chat
Hadi beyler hadi.
Beyler bir balık salın, bir balık salın.
herkes sağlam bir tıklasın. Ay imdat hep beraber.
Chat sakın bırak.
Lan beni kurtarın lan son P K lan son. Son P K. Son Mohikan.
Beyler balıkları salın beyler.
Sadece bakacağım altı saniye.
Kurtarlar basıp beni yağlar. Dilevo bacanak balık nereden? Aksu çayından mı?
İşine bak lan şarkını söyle.
Bedelini ödemedin hayatı yaşayamazsın.
İşine bak lan.
Beyler
İşine bak lan.
Chat son yirmi saniye hepsi ileriye gidecek.
balıkları salın, son bir balık, son bir balık.
Hala sondayız. Extreme Guy, Extreme Guy teşekkürler.
İşine bak oğlum.
Abi son yirmi tane.
İşine bak.
Kim dedi abi?
Abi son saniye gitmeyelim. Onur gelecek bu arada.
Beyler hadi hadi.
Son saniye geçmesinler. Chat'te ne var?
Cezalı bu.
Bir tık ileriye gidelim. Onur'a da Can'a da gelecek. Bak Onur gitti.
Abi geçmesinler, geçmesinler.
Extreme Guy teşekkürler. Son saniye dikkat abi imdat.
Ezgi, geçmesinler. Arkeş, geçmesinler.
Abi ne var eyvallah.
Bas!
Yalı. Dilevo son oğlum efsaneleri Erman efsanesi.
Arman! What is Paris? Arman! Arman! What is Paris? Arman! Paris!
Gasp edeceğiz seni şimdi. Can da bir hafta yemek yemiyor.
Evet.
Oğlum o kadar. Can da yemek yemesin bir hafta.
Kabul et.
Bu yemeden duramaz lan.
Kardeşim bak Mef. Sen şarkı çıkarma, senin de cezan var.
Evet.
Ben de tamam bir hafta diyete girerim. Bırak ama bu işleri.
<coughs>
Vallahi bak.
Marul.
Ama Onur abi halen üstüme oynuyor Marul.
Başka ceza verelim. Başka ceza verelim.
Bırak bu işleri ya.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Can.
Marul senin ben kalıbına.
Marul Mef, sakin olun.
Evet.
Biz kazandık şu anda. Harman abi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum bu arada dayılar.
Evet, bile değil. Can da hediye aldı arkadaşlar. Can da hediye aldı.
Ersin Ortaokul.
Evet, Can'ı cezalandıracağız şimdi.
Hayır beni değil ya.
Ne demek sen? Sen aynen sen aldın lan.
Mef yap. Mef'i cezalandıracağız abi. Mef benle alakalı.
Lan Mef'e daha ne yaptıracağız?
Yaptı, ben cezamı yaptım.
Mef yapmadı ki daha demin cezasını.
Lan herkes üstüme oynadı. Nerede yapmadım?
Hakaret ettik.
Nerede yaptın ceza?
Hakaret ettik ya.
Hakaret ettiniz bana ya.
Tamam bana da hakaret edin o zaman.
Ya senin ben gelmiş böyle başladığın ama şimdi.
Emin misin? Bir dakika. Emin misin Can? Hakaret istiyor musun hakikaten?
Evet. Evet.
Bak emin misin diyorum. Tekrar söylüyorum.
Abi özür dilesin bence.
Ya Onur.
Onur abi.
Senden gelecek hakaret çok dokunmaz ya bana.
Doğru söylüyorsun. Ayısın sen çünkü. Ne anlayacaksın?
Yani çok dokunmaz yani böyle şeyler.
Çok teşekkür ediyorum.
Lan ayısı. Marul fil taklidi yapsın diyorlar da taklide gerek yok.
Araban dışında yapsın o zaman. Dışarı çıksın.
Arabadan in Can.
Ee ne yapacağım inip?
Arabadan in.
Fil taklidi yapacaksın.
Beni sen var mı diye bağır.
Dayı fil taklidini nasıl yapayım?
Onur abi.
Tamam.
Ya şöyle şöyle.
Arabadan ineyim bir tane fil hediyesi gelsin.
Bir dakika Marul. Bir saniye arkadaşlar. Arabadan in. Ben sana söyleyeceğim cezanı. İn arabadan.
Dayı söyle de şimdiden. Ce- Ceza şimdiden söyle.
Söyleyeceğim, in arabadan.
İn lan arabadan.
Can bu
Dayı
Orası Amerika değil mi? Senin dil...
adamı seviyorum bu arada.
Amerika senin dilini anlamazlar zaten.
ne diyeceğim?
Tamam. Beni kem var mı diye bağır bir kere.
Onayladım.
Dayı olmaz olmaz.
Bir şey olmaz,
Onayladım.
Yap.
anlamazlar lan dilini.
Can yapacağım, mecbursun.
Hadi bağır bir kere.
Dayı ban yemeyelim ben iskan var mı?
Yok.
Bir şey olmaz, üstü kapalı söyle.
Yok.
Biz çıkarız.
Lan yedi yirmi dört sövüyorsun ya zaten. <laughs>
Bana vuran var mı lan? Dayı çıkmak gitmek lazım buradan ya.
Allah seni kahretsin protein tozu. iki yüz kilo adamsın. Allah seni kahretsin.
Senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Allah seni kahretsin lan.
Kaç yaşında adamsın abi diyorum bir de.
Street Fighter'daki Zangief gibisin lan.
Abi dedirttir mi? Abim abi yok lan, bana abi de deme lan.
Street Fighter'daki Zangief gibisin hayvan herif.
Abim abi yok. Abim abi yok.
Allah seni kahretsin.
Bundan sonra abim abi yok.
Çıkıyorum lan ben.
Dubai, Trakyalı, Levo.
Çıkıyorum.
Arkadaşlar sağ ol. Aa.
Mef.
Can bir dakika gitsene bir sana zahmet baba.
Can.
Baba ben, ben de böyle emri baki konuşma ya Mef. Yani Adana'ya gelmeyeyim kardeşim. Haberin olsun.
Lan istiyorsan Adana'ya gel, istersen İstanbul'a gel, istiyorsan Türkiye'ye gel lan.
Yani böyle bir dakika bir dakika tamam.
Tamam beyler. Paket.
Hadi.
Beyler internet paketiniz bitecek. Can görüşürüz. Memnun oldum. Kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak.
Paketiniz bitecek.
Eyvallah.
Amına koyayım cezalıydı kanka, ne yapayım şimdi? Cezalıydı kardeşim.